Hazır, buyurun haydi o zaman. Aynı yerde. Evet, buyurun hazır olunca. Kayda girebilirsiniz burası hazır olunca. Hoş bulduk.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba.
Vallahi pandeminin hemen sonrasında böyle e, uzun bir durgunluktan sonra bir hareketlenme vardı zaten. E, bir sürü senaryo içerisinde özellikle son dönemde, gerçi siz de oraya hizmet ediyorsunuz ama e, sosyal medyadan e, bir sürü arkadaşımız çıktı. Bunların arasında çok kaliteliler var. Ama aynı zamanda da kirlenme de oldu tabii ki. Yani çok kötü filmler de yapılmaya başlanmıştı. E, bunların arasında hem oyuncu kadrosuyla hem senaryosuyla eli, eli yüzü düzgün filmlerden bir tanesiydi. Bana gelen filmler içerisinde, film senaryoları içerisinde. Yapım şirketinle de yapmak istediklerimizin konusunda anlaşınca böyle hızlı bir süreç, o neredeyse bir ay içerisinde buralara geldik. Güzel bir iş oluyor gibi duruyor şu anda. En azından çekerken hissettiğimiz bu. Bakalım sonrasını göreceğiz.
Bir sürece şöyle dahil olduk. Şimdi Suat Özkan'ın yazdığı bir senaryo. Suat Özkan'la daha önce bir sürü işte beraber çalıştığımız için Suat abimiz beni aramıştı. Bu yeni yapım Mehmet, Mehmet Bey'le buluştuk. Bu süreci bir on beş yirmi gün içerisinde okuma provaları olsun. İşte e, az önce gördüğünüz gibi de Selcan kardeşimiz bu filmi de benim sevgilimi oynuyor. Buluşmalarımızı yaptık, görüşmelerimizi yaptık, sözleşmelerimizi imzaladık ve bu filme başladık burada Kemer'de.
Filme yönetmenimiz sayesinde dahil oldum. Daha sonra yapım firması ulaştı. O şekilde.
Bu, bu soru veya bu, bu sorun aslında şu anda tüm setlerde var. Evet, soru işaretleri bıraktı ama bu konuda da işte görüyorsunuz, yani elimizden geldiğince önlem almaya çalışıyoruz ama olamadığı durumlar da oluyor. Her hafta düzenli testimizi yaptırıyoruz tüm ekip arkadaşları olarak. Dikkat etmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Perde kapanmaz mantığından yola çıkarak ben ve diğer set, setlerdeki arkadaşlarım, oyuncu arkadaşlarım, ekip arkadaşlarım çalışıyoruz. Evet, korkuyoruz ama keyifli ve zevkli bir işimiz var. En azından izleyiciye bir, bir şeyler ulaştırabilmek için, izletebilmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Siz de geldiniz, gördünüz zaten. Aslına bakarsanız eşit şartlardayız. Yani sette evet birazcık daha kalabalık ve yakınız ama artık Türkiye'de her yerde neredeyse setlerdeki gibi durum. Ulaşım araçları, ne bileyim işte ufak ufak konserler, tiyatrolar, sinemalar başladı. Bakalım hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz.
Sen ikinci sıradan gel. Tabi bu film sektörü olsun, dizi, diziler olsun. Şimdi diziler de çekiliyor, sinema filmleri de çekiliyor. Bir ara tiyatrolar biraz böyle pandemiden dolayı böyle seyirci kısıtlaması getirildi. Şimdi diziler serbest olunca sinemalar da serbest oldu. E tabi bunun her zaman önlemini alıyorlar. O yüzden e, hiçbir sıkıntı göremedik. Her türlü e, yapımcımız olsun, prodüksiyon olsun, ekip olsun biz bu önlemi alıyoruz.
Tabii ki herkes gibi ben de tedirgindim ama gerekli önlemleri aldıktan sonra ve alındığını gördükten sonra daha rahat oldum.
Alışılageldiğimiz bir hmm, Türk komedi filminden biraz farklı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani geçen gün söylediğim cümleyi size de söyleyeyim. Oyuncular İngilizce konuşsa bir Amerikan komedi filmi sanabilirsiniz. Yani görüntülerinden tarzına varıncaya kadar. Ama tabii ki bizim kültür, kültürümüzden kaçamayacağımız tatlar da var tabii ki. Bir mafya, ilginç bir mafya filmi gibi duruyor. Bu sesler bozmuyor değil mi? Ben mikrofonu güzel ayarladım yalnız.
Evet, evet. Gerçekten çok başarılı.
Eğlenceli, hareketli bir komedi filmi diyeyim. Aslında birazcık klasik oluyor ama film kendini montajdan çıktığında tam anlamıyla belli ediyor. Bu kadar söyleyebilirim yani.
İzleyici için de bu film gerçekten çok komik. Yani bu klişe bir laf olmasın, biz çok eğleniyoruz, çok gülüyoruz falan. Ama hakikaten bu filmde e, gerçekten replikler olsun, senaryo olsun. Yani tam benim dilime uygun, yani benim karakterime uygun, hiç zorlanmadığım bir senaryo. O yüzden çok eğlenceli bir film seyirci bekliyor.
İzleyici, biz yani klişedir ama o kadar eğleniyoruz ki bunun kesinlikle ekrana yansıyacağını düşünüyorum. Çok eğlenecek. Gerçekten çok <laughs> samimi söylüyorum bunu. Bayağı eğlenecekler.
Ee, benim karakterim Tamer karakteri. Bir zengin bir ailenin çocuğu ve naif, çok dürüst bir çocuk. Bu süreçte üniversitelerin e, kapanmasını fırsat bile, üniversitede okuyan bir tane Ayça karakteri, az önce Selcan kardeşimizle, e, onu çok sevip hani bu boşluğu değerlendiriyor. E, kızla mesajlaşıyor bu durumda. Kemer'de çok büyük bir villada işte teknesi olan, yatı olan, arabaları olan lüks bir zengin bir çocuğu canlandırıyorum ve bu tatili burada Kemer'de birlikte e, geçiriyoruz.
Filmdeki karakterim, e, filmdeki ismim Ayça. Ayça heyecanlı, gençliğin verdiği heyecanlı doruklarına kadar yaşayan, e, o heyecanla birlikte böyle aklına geleni yapan bir karakter olacak. Aslında biraz da e, öfke ve hırs dahil olacak o heyecana. Bir yolculuğa çıkacak ve o yolculukta başına gelmeyen kalmayacak. Çok iyi geçti çünkü bu filmden önce e, bir hazırlığımız vardı. Hızlandırılmış bir eğitimim vardı. O eğitimle birlikte, hocalarımın desteğiyle birlikte gerçekten çok keyifli ve e, eğlenceliydi. Yapabildiğimi e, duydum onlardan, takdir aldım. Gerektiği yerde e, uyarı aldım. Ama eksikleri tamamlaya tamamlaya sonuna geldik.
Ya gelişime çok açığız ama Güzel bir soru. Ee, gelişime çok açığız ama ekonomik şartlardan dolayı da her gün durmadan kendi ayağımıza sıkıyoruz. yüz elli dakika diziler, basma kalıp film senaryoları ve basma kalıp işler. En büyük sorunumuz da siz genç arkadaşlarıma senaryo anlamında. E siz çok değişik kafalarda senaryo, senaryo yazsanız ne olacak ki? Yapımcılarda öyle bir kafa olmadıktan sonra. Yapımcılar da aa yandaki bakkalda bilmem ne deterjanı satıyor, ben de ondan sata-, satayım kafasında olunca genç arkadaşların yeni ve farklı sıra dışı senaryoları açıkçası rahat, şey, ilgi görmüyor. Ama son dönemde televizyonda, bilmiyorum bu pandemi döneminde Netflix gibi platformları izlemeye başlayınca insanların acaba diyorum ilgi ve beğeni alanları mı değişmeye başladı? İnşallah umuyorum ki farklı farklı, e, hikayeler de anlatılmaya başlansın. Hem sinemada hem de, e, televizyonda. Yurt dışına gelince yüz elli dakika ile girmiştim. E, örnek o diziden dizi, dizi olarak vereyim. Burada bir hafta altı günde bir yönetmen, iki yönetmen çalışıyoruz dizi çekerken. E, ye-, altmış yetmiş dakika civarında çekerken, e, yurt dışındaki dizilerin süresini düşündüğünüzde iki hafta civarı çekiyorlar bir bölümü. Ses için durdum. Evet. Dolayısıyla şöyle söyleyebilirim. Yurt dışında bir yönetmen, e, haftada yirmi dakika çekerken burada bir yönetmen haftada altmış yetmiş dakika çekiyor. Neredeyse üç katı. Belki daha fazla. Dolayısıyla, e, ister istemez bir kalite farkı oluyor. Ama son dönemde gerek Nuri Bilge Ceylan'ın Cannes'daki başarıları veya diğer arkadaşların diğer dünyadaki festivallerde aldıkları, e, ödüller, başarılar gösteriyor ki evet, biz aslında, e, bu sektörde de dünya adına söylüyorum ufak ufak baş kaldırmaya başladık açıkçası. E, tabii ki kısıtlıyor. E, e, hemen herkesin, izleyicilerin de bildiği, sizin de çok iyi bildiğiniz şeyden başlayayım. X kanalında bir A dizisi tuttu. Hemen dire-, diğer Y kanalı da onun bir benzerini hemen çat diye çakıyor. Aa, geçen sezon işte şöyle bir romantik komedi tutmuştu. Güzel bir kızla yakışıklı bir çocuğu koyalım. Çat ertesi yaz onun üç tane versiyonu birden. Ee, maalesef, e, kolaycılık, e, bizi aynı işleri yapmaya, e, sürüklüyor. Evet, ticaret diyeceksiniz, televizyonda, sinemada bir ticaret. Ama yani gözünü seveyim ya, bu, bu iş, e, farklı farklı işler yaparak da ticari anlamda başarı getirebilir. İşte dünyada da ülkemizde de örneklerini görüyoruz. Bu kötü bir şey. O zaman sizlere, e, genç arkadaşlarıma çok, e, görevler düşüyor. Ben yıllar önce yine Genelde komedi çektiğim için bu anlamda kafamdaki bazı şeyleri kanallara ikna edemeyince, birazcık farklı kalınca oturdum kendi arkadaşlarımla oldu teşekkürler diye bir şey yaptım. Oradan bir sürü oyuncular çıktı, Beyaz Şov'a çıktık, reklamlar aldık ve sosyal medyada YouTube yoktu. Mesela ben o, o, bu YouTube dünyasında oldu teşekkürleri yapsaydım herhalde biz şu anda YouTube'un en fazla takipçisi olan ve en fazla izlenen kanallarından bir tanesi ol, olabilirdik. Bunu şu anla, şu, şu yüzden söyledim. Dolayısıyla siz inandı, yani basma kalıp bu düzen içerisindeki işler yerine inandığınız şeyleri yaparsanız emin olun artık bu dünyada bunun da müşterisi var. Bunun da başarısı var bu ve bunun da bir para getirisi var. Dolayısıyla sizin en büyük avantajınız o var olan mecburi sistemin dışında e, üretimler yapabilirsiniz. Bu e, copy-paste işlerin sizin yaratıcılığınızı engellememesi lazım. Bak ne kadar güzel mikrofonunuzu koydunuz, kameranızı koydunuz. Siz bu şekilde on dakikalık bir dizi de çekebilirsiniz. O zaman yani artık cep telefonlarının e, neredeyse dört K çektiği bir dünyada ya benim imkanım yok, e, benim tanıdığım yok, benim dayım yok, benim kanalım yok gibi laflar artık gerçekten yerle yeksan oldu. Bir tek, bir tek özellikle yirmi birinci yüzyılda bir tek değer var. Yaratıcılık, yaratıcılık, yaratıcılık. Onun haricindeki malzemeler artık çok ucuzladı arkadaşlar. Yani bakıyorsunuz İran'da bir çoban gidiyor dağda bir film çekiyor, gidiyor Berlin'de veya Cannes'da ödül alıyor veya yine ülkemizden ee, bakıyorsunuz ufacık ufacık çocuklar bir şeyler yapıyorlar. Aa, yani bir kısa filmler falan filan yapıyorlar. Evet, gerçekten çok başarılı. Dolayısıyla e, dediğin şeyin doğruluğundan yola çıkarak bu basma kalıp ve zoraki işler sizi daha fazla motive etmeli arkadaşlar. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz gerçekten.
Ayağınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel konuştunuz gerçekten.
Eyvallah.
Evet. Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.